Sahilde yürürken.
Dayı ver de bir tur kayım ya. İş çıkış.
Ha bir tur lan dedi lan.
Al lan hadi al.
Ver lan artık.
Al lan al lan.
Ayıp ediyorsun ha Gökhan ya.
Al lan.
Al ya, ver çocuğa ya.
Gözüne takayım.
Kardeş kaymayı biliyorsun değil mi?
Abi bu şey.
Oğlum bilmiyorsa verme şimdi bak.
Abi bak.
Bozar bak.
Şu sağ. Şu sol. Şu emniyet.
Ha tamam.
Tamam yallah.
Tamam, emniyeti bir göster ha.
Tamam o zaman. Çok zevkliymiş ha.
Tamam çekiyorum, hadi hadi.
Hadi.
Bir tur ama ha.
Ver lan gözlüğü ver.
Sonra biz de kayacağız. Ha, gözlük lazım olur. Hadi umarım başarır yani. Bakalım. <laughs>